Merhabalar arkadaşlar, ek fiil konusuyla tekrar beraberiz. Ek fiili iki soruda anlatacağım size. İnşallah beraber bu sorunun üstünden geleceğiz. Şimdi bana ek fiil sorusu geldiğinde hemen ne yapacağım onu düşünüyorum. Ek fiil sorusu geldiğimde ne yapacağım onu düşünüyorum. Bir, hemen ne yapacağım? Yükleme bakacağım. Yükleme bak. Yüklem eğer isimse, yüklem isimse nedir? Direkt oraya ek fiil diyebilirim. Ek fiilde herhangi bir ek aramama hiç gerek yok. Ek fiil hayali bir ek demek benim gözümde. İseymiş, idi falan bunları arkadaşlar kafanızdan atın. Çünkü bazen bunlar olmadan da ek fiil olan örnekler gelebiliyor. Dolayısıyla ek fiil sorusu geldiğinde yapmam gereken ilk şey yükleme bakmak. Yüklem eğer isim soyluysa, makmek eki almıyorsa, isimse direkt oraya ek fiil diyebilirim. Peki yüklem fiilse ne yapacağım? Yüklem fiilse ne yapacağım? Yüklem fiilse yapmam gereken iki kip eki almış mı? Yüklem iki kip eki almışsa tamam, bu da ek fiildir. Ancak yüklem bir tane zaman kip eki almışsa ne yapacağım? Cümlenin diğer taraflarında da iki tane kip eki alan bir fiil arayabilirim. Dolayısıyla burada da ek fiili bulabilirim. Şimdi biz bence sorulara bakalım. Soruların üzerinden daha iyi anlayacağız. Ne diyor? Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ek eylem almış bir sözcük kullanılmamıştır diyor. Ne yapacağım? Bana ek eylem, ek fiil sordu. Hemen yüklemlere bakacağım. Birincinin yüklemine baktığımda ne diyor? Memnundur. İsim mi? Memnunmak diyebiliyor muyum? Makmek eki getiremiyorum. İsim. Direkt ek fiil deyip geçiyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. İkinci cümleye baktığımda cıvıl cıvıldır. Makmek eki alıyor mu? Değil. İsim mi? Evet. Hemen ek fiil deyip geçiyoruz. Üçüncü soruya bakıyorum. Cazip bir rotadır. Rotadır. İsim mi? Rotamak. Evet, isim. Makmek eki gelmiyor. Direkt ek fiil diyebilirim. Dördüncüye bakıyorum. Deryadır. Tutkunları için bir deryadır diyor. Antika tutkunları için deryamak diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. İsim mi? İsim, direkt ek fiil diyebilirim. Beşinci cümleye bakıyorum. Yayılmış. Yayılmak. Yayılmak fiil. Ne yapacaktım fiilse? İki kip eki almasına dikkat edecektim ama mış duyulan geçmiş zaman eki. Tek kip eki aldığı için burada ek fiil yok. E fiil hocam başka yere de bakarız dediniz. E bakıyorum başka yerlerde. Fiilimsiler ek fiil olmuyor. Bakın burada görmedim. Dık dık fiilimsisi var. Yani burada iki kip eki alan bir fiil göremiyorum. Dolayısıyla E şıkkında ek fiil göremiyorum. Cevap Edirne.
Diğer soruya geçelim. Şimdi bu parçada kaç tane ek eylem, ek fiil vardır? Evet, ne yapıyorum? Hemen yüklemlere bakıyorum. Yüklem isimse ek fiildir. Yüklem fiil ise iki kip eki almasına dikkat ediyorum. Evet, yükleme baktım. Ee, fiil, uzanmak fiili. İki kip eki aldı mı? Yor şimdiki zaman, dıdığı görülen geçmiş zaman. Burada bir tane ek fiil gördüm. Tamam. Daha sonra verimliydi diyor yine. Bir yüklem daha gördüm. İsim soylu mu? Verimlimek diyemiyorum. İsim soylu makmek getiremiyorum. O zaman ikinci ek fiilimi de gördüm. Üçüncü cümleye baktığımda insan eksen biter. Ama gaye insan bitirmek değildir. Eksen biter. Ama bakın yüklem biter. Bir tane kip eki aldığı için burada ek fiil var diyemiyorum. İnsan bitirmek değildi. Evet, burada yüklem isim soylu. Ek fiilin olumsuz da diyoruz. Değil sözcüğü olumsuzluk kattığı için. Yüklem isim olarak gördüm. Direkt buraya da ek fiil var diyebilirim. İnsanı analar doğuruyordu. Doğurmak fiil. Fiil olursa iki kip eki alacaktı. Yor ve de iki kip eki aldı. Burada da ek fiil var. Yeşertiyordu. Fiil yeşertmek iki kip eki almış. Burada da ek fiil var. Mevlam nasip ediyor. Buradaki fiil tek kip eki almış. Bu olmaz. O kuru tohum canlanıyor. Tek kip eki almış, olmaz. İşte buralarda tohum yeşertecek toprak vardı. Var. Makmek eki getiremiyoruz. Varmak diyemiyoruz. Yokun tersi çünkü. İsim soylu olduğu için direkt ek fiil var diyebiliyoruz. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ek fiil görüyorum. Dolayısıyla cevaba Edirne diyorum. Anlattığımız üzere arkadaşlar ek fiil sorulduğunda ilk başta yükleme bakacağız. Yüklem isimse direkt ek fiil diyebiliriz. İse, imiş, idi falan bunları kafanızdan silin. Mesela ben bir ceviz ağacıyım. Gülhane Parkı'nda değil mi? Bakın. Ceviz ağacıyım, yüklem, isim soylu mu? İsim soylu. Direkt ek fiil diyebilirim. Yani iseymiş, idi burada yok. Dolayısıyla onları kafamızdan atalım. Fiile gelirse genelde iseymiş, idi oluyor. Yüklem isimse direkt ek fiil diyoruz. Yüklem fiil ise yarın bize geliyormuş. Yüklem fiil ise iki kip eki almasına bakıyoruz. Ama seviyorsan konuş. Bakın yüklem konuş. Emir kipinde bir kip eki almış. Fiilden baş, yüklemden başka bir yere de bakabiliriz. Bakın burada da sevmek fiili iki kip eki aldı. Yor ve şart kipi. Burada da ek fiil vardır.
Evet, yüklem isimse direkt ek fiil diyoruz. Yüklem fiil ise iki kip eki almasına bakıyoruz. Yüklem fiil iki kip eki almamış. O zaman cümlenin diğer bölümlerine bakabiliriz. Orada da iki kip eki alan bir fiil görüyorsak burada da ek fiil vardır diyoruz. Ek fiil muhabbeti bu kadar. Gördüğümüz üzere hiçbir zorluğu yok. Tekrar görüşmek üzere.